Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle Başak Burcu Erkeği günündeyiz. Ve ne yapacağız? Elbette ki Ekim ayı yorumunuzu yapacağız. Tam 10 tane farklı desteğiyle birlikte bir tane oyuncu değişikliği yaptık. Artık bu destemizi kullanacağız. Meleklerin tarotu yerine bunu kullanmayı istedim. Bilmiyorum, içimden böyle geldi. Bakalım siz de beğenecek misiniz? İçeriğindeki anlamları, kartları beğenecek misiniz? Dilerseniz haydi gelin hep birlikte Başak Burcu erkeğin Ekim ayı için kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. Dilerseniz ileriye sardırabilirsiniz. Burayı geçebilirsiniz. Bayağı kartlar <laughs> kendini attı şöyle blok halinde. Demek ki bir olay, bir durum söz konusu mu acaba, hayatınızda neler oluyor? Bir bakacağız tabii ki de. Hadi bakalım sizin için kartlarımız neler söyleyecekmiş. Şimdi çok zor geldi, böyle elime alamadım kartları. Hem konuşmak istiyor hem de konuşmak istemiyor gibisiniz sanki olaylar hakkında diye bir şey düşündüm, şu an aklıma geldi. Daha doğrusu hissettim.
Evet, hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Evrensel enerji kartımız ilk siz görün ne gelmiş? Anteris gelmiş. Çok çalışmanın ödülü inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak ve otoriter. Böyle bu renk bakın yine böyle güneş gibi bir ışıltısı var. Rengi de öyle. Bence çok güzel geldi ama size şimdi şöyle bir gölün ruhu gelmiş. Bir sessizlik, bir sakinlik söz konusunun olacağı bir Ekim ayı. Ama mutlusunuz. Özellikle de ikili ilişkilerde. Duygusal gelgit yaşayacaksınız. Yengeç burcu enerjisi altında olacağınız bir dönem. Ve tılsım üçlüsü geldi. Sevdiğiniz bir şeyi yapmak, nitelikli işlerin özellikle yaratıcı girişimlerin takdir görmesi, zanaatiniz için yüklü bir ödeme almak, başkalarıyla iyi çalışmak büyük bir ün dedi. Ve Osho'da merkezde kalmak kartını verdi. Yani etliye sütlüye, suya sabuna <laughs> karışmayacağım, ben şöyle bir merkezde kalayım dediğiniz bir Ekim ayımız söz konusu sevgili arkadaşlar. Ve güneş geldi bakın çok güzel. Yanına doğum kartı geldi. Bu da harika. Evet. Bence genel olarak çok güzel geldi. Böyle bir sessiz sakinlik söz konusu olabilir sizde. Çünkü bir değişim dönüşüm aşamasından geçecekmişsiniz. Biraz bu belki de bir yaş döngüsünden geçiyorsunuz. 29'dan 30'a olabilir veyahut da 30'u devirecek olabilirsiniz. 35'ten 36 olabilir. 39'dan 40 olabilir. Veyahut da 44'ten 45. Böyle bir yaş döngüsü nedense hissettim sizde. Daha önce çok toy enerjilerdeymişsiniz ve flörtöz bir yapınız varken artık buna bir çözüm bulmak istiyorsunuz ve sanki çocuk sahibi de olmak istiyorsunuz bazılarınız, bir kısmınız elbette çok düşüneceksiniz ve birisiyle kavuşmak istiyorsunuz. Kavuşmak istediğinizde birisi var. Bu insan için harekete geçeceksiniz. Belki de uzak mesafeye gitmeniz gerekebilir bu insan için. Atıyorum siz diyelim ki Ankara'dasınız, sevdiğiniz kişi İstanbul'dadır veyahut da İzmir'dedir veyahut da Antalya'dadır. Böyle bir gitmeniz gerekecek olabilir. Ya da illaki il dışı veya ülke dışı olması şart değil. Aynı city içerisinde, yani aynı şehir içerisinde biraz bile birbirinize uzak yerlerde oturuyor olabilirsiniz elbette ki. Şimdi Burada Ekim ayınızda hiçbir sorun yok. Her şey güllük gülistanlık, çok da güzel ilerliyor. Çiçeklenen bolluk, sevgi meleği, bereket simgesi, kavuşmak. Yani siz istediğiniz aşka kavuşuyorsunuz. Sevdiğinizden ilgi alaka göreceksiniz. Yani gayet güzel şeyler olacak ama bir şey de sizde böyle bir duygusal gelgit yapacak her nedense. Çok hafif bir etkisi var. Zaten güneşiniz geldi. Güneş geldiği için de açılımınız zaten şifalandı. Ve olumsuz bir şey çıkmamıştı. Olumsuz bir şey çıkmadığı için de güneş kartı etkisini daha da çok arttırdı. Yani Ekim ayında çok büyük bolluk, bereket, sevgiye böyle boğulacaksınız gibi bir haliniz var sevgili arkadaşlar. Peki o zaman gelelim sorularımızı sormaya başlayalım. Bir işi olmayan sevgili Başak Burcu erkekleri, artık bu durumu iyileştirmek adına köklü değişimler, köklü iyileştirmeler yapacaksınız. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir kursa gidebilirsiniz veyahut da bir eğitim alabilirsiniz. Veyahut da kendi eksik yönlerinizi tamamlamaya çalışırsınız. İşte dış görünüşünüzde bir değişiklik yaparsınız. Kendinize yatırım yapacağınız ve bu şekilde de beğeneceğinizi düşüneceğiniz bir Ekim ayı olacak. Kendinize yatırım yapacağınızı ve kendinizi iyileştireceğinizi gösteren bir kart geldi bu işe girme konusunda. Peki hali hazırda bir işi olanların için ise son derece güzel giden bir aile hayatınız söz konusu olacak. İşiniz konusunda ailenizden de destek aldığınız bir Ekim ayınız söz konusu. Peki bir ilişkisi olmayanlar. Aslında sizin kalbinizde bir imparatoriçe var. Çoktan tahtıyla birlikte kalbinize oturmuş bile. Bakın burada siz geldiniz. Boğa, Başak veya Oğlak erkeği olarak, tabii ki de Başak erkeği olarak sizi burada alıyoruz. Ne olacakmış bakalım bu durum? Cinsel çekimi yüksek, tutkulu bir ilişkiniz olabilir. Yani olacak olabilir bu kişiyle eğer ki düşünüyorsanız. Bu kişiye karşı çok çekiliyorsunuz. Çok böyle kendisini beğeniyorsunuz. Yani size çok böyle cazip geliyor. Cazibesiyle sizi büyülemiş bir imparatoriçe var karşınızda. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Birazcık tedirginmişsiniz bakın. Kafanızda bir beyaz tülbent var. <laughs> Tülbent demek nedense bana çok komik geliyor burada. <laughs> Bu karta bakıp tülbent demek komik geliyor arkadaşlar. Yoksa tülbent bana komik gelmiyor. Böyle bir tedirginliğiniz var bu kişiye karşı. Hani olur mu olmaz mı diye mi acaba hani tereddüt ediyorsunuz? İlişkiniz yok ama çok beğendiğiniz, çok çekildiğiniz böyle kendisini çok seksi bulduğunuz bir bayan hayatınızda aslında söz konusu. Ama sadece Biraz da sizde şöyle bir arazi olma durumu var sevgili arkadaşlar. Böyle bir kayboluyorsunuz, böyle kaybolma durumunuz var. Biraz böyle kendinizi geliştirmeye bakın ilişkiler konusunda. Bence buna ihtiyacınız var. Evet. Bir ilişkisi olanlar için ise bir şeylerin zamanı gelmiş artık. Şu işin adını koyalım mı acaba mı diyorlar yoksa size. Bakalım neyin zamanı gelmiş? Şimdi şöyle bir durum var. Sizin ilişkide bulunduğunuz, yani ilişkinizin olduğu bayan biraz böyle muhafazakar bir kesimden geliyor olabilir. Ailesi böyle olabilir veyahut da biraz böyle tutucu bir yapısı olabilir. Eğer öyle de bir şey yoksa kendi düşüncelerinde böyle bir insan. O ciddiyet istiyor ilişkilerde. Siz de diyorsunuz ki siz ciddiyet istemiyorum demiyorsunuz ama neyin ne zaman yapılacağını siz kendiniz karar vermek istiyorsunuz. Yani baskı altında olmayı sevmiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki benim dediğim zaman olacak her şey ve o yüzden de hareketsiz kalmayı tercih edeceksiniz. Bir şey yapmayacaksınız bu ay. Ekim ayında ilişkinizin tamam bir şeyler için zamanı gelmiş olabilir. Belki adını koymak için zamanı gelmiş olabilir. Ama siz buna benim istediğim zaman, benim hayatım, benim kurallarım dediğiniz bir Ekim ayı olacak sizin için. Peki. Evli olanlar için ise minik bir adım ama bu neyle alakalı? Evliliğinizde bir durum var ama bunu pek anlayamadım. Bu konu ne? Birçoğunuz eşinize başka bir eve taşınma konusunda böyle bir teklif getirmek istiyor sanki, bir şey sunmak istiyor. Hani şöyle yapsak nasıl olur? Ufak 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 sanki şöyle bir taşınmak istediğinizin sinyallerini vereceksiniz gibi geliyor bana. Bilmiyorum, burada bir taşınma, yer değişikliği, bir değişiklik yapma isteği var evliliğinizde ama bu daha çok da yer değişikliği olarak gibi görünüyor. Bunu birdenbire pat diye değil de minik minik olarak söyleyeceğinizi görebiliyorum buradan. Peki aklınızda platonik bir aşkınız varsa, hani uzaktan uzağa bir bayanı seviyorsanız, bakalım ona bu ay açılacak mısınız? Açılmayacaksınız. Çünkü kendinizi hazır da hissetmiyor olabilirsiniz. Ekim ayında da platoniksiniz sevgili arkadaşlar. Kendinize göre haklı sebepleriniz var ama buradan görebiliyorum. Peki ex partnerinizde aklınız kaldıysa, onunla görüşmek, konuşmak, tekrardan bir araya gelmek istiyorsanız, bu ay adım atacak mısınız kendisine?
Bu bir ihtimal sevgili arkadaşlar. Evet, burada çünkü yıkılan kule şöyle bir şey söyler bize. Eskiye dair ne varsa artık ne konuştuysanız, ne görüştüyseniz, ne söylediyseniz birbirinize, ne yansıttıysanız bunların hepsi geride kalmış olacak. Ve geride de kalmış gibi görünüyor. Peki ilk önce şunu bir hazmetmeniz lazım. Bir geride kaldı artık tamam filan denilebilir. Peki sonrasında adımınız olacak mı? Çünkü olacak gibi görünüyor. Neden diyeceksiniz? Bu kişiyi elinize sıkı sıkıya tutuyorsunuz. Ve kimseye de vermek istemiyorsunuz. Geleceğinizi sanki umudunuzu ona bağlamış gibisiniz. Ama aranızda bir çatışmalar var. Fikir çatışmaları var daha doğrusu. Neymiş bu çatışmanın? Böyle bir şeyleri birbirinize kabul ettirememişsiniz bence. Sen üstünsün, ben üstünüm. Böyle bir durumunuz var. Ama peki yıldızlar ne der? Yıldızınız size ne söyler? Şimdi prens enerjisiyle geldiniz. Kendisine az geliyor, az kalıyor olabilirsiniz. Yani biraz böyle yetersiz vaziyetlerde olabilirsiniz bazı konularda. O ise bakın böyle imparatoriçe enerjisinde, bu kart da öyledir. Küçük imparatoriçe diyorum ben bu kartı görünce. Çünkü buradaki bayan kendi başına ayakları üzerinde durabilen bir kadındır. Kimseye ihtiyacı yoktur. Doğayı çok sever. Çiçekleri, böcekleri, bakın hayvanları çok sever. Kendi başına rahat bir yaşamı vardır. Peki sizi istiyor mu bu kişi? İletişim halinde olacaksınız. Aşk oklarına bakın ne kadar çok. Çok bol bol konuşacaksınız olarak görünüyor. Bence şöyle olacak. Hemen kendisiyle bir sevgili olmayacaksınız. Yani ex partneriniz. Önce yavaş yavaş arkadaş arkadaş devam edeceksiniz gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet, sizlerin de Ekim ayınız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum ve Kasım ayı yorumunda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.